Evet arkadaşlar, bir bölümümüze de hoş geldiniz. Bu bölümde konuğumuz en büyüklerden, şu ana kadar çekmeye fırsatımız olmayan en büyüklerden bir proje Ripple'la, X R P ile sizlerle birlikteyiz. Türkiye'de çok fazla e, Ripple tutan insan var, Ripple seven insan var. E, o yüzden e, herkese hitap edebilecek video, e, beklenen bir videoydu. E, Ahmet'le beraber şimdi Ripple'ı konuşacağız. Ripple e, sansasyonel de bir proje aynı zamanda, adından davalarla vesaire de söz ettiren, e, zamanında e, ilk üçlerde yer alan, bu eski e, dört beş sene öncesinde ilk üçte yer alan bir proje. Hala da ilk ondaki yerini muhafaza ediyor. E, ve e, Ripple'ı konuşacağız şimdi. Evet abi, hoş geldin. Nedir Ripple?
Hoş bulduk Kemal.
E, neden e, bir öyle bir böyle?
<clears throat>
Yani hani çok çoğu insan buna, onu tabii rakamlara geldiğimizde konuşacağız ama hani böyle kanser coin diyenler de çok. Yani artmıyor, artmıyor, artmıyor. Sonra bir anda uçuyor. Sonra işte güzel yükselip sonra bir düşüyor. Yıllarca bir daha artmıyor falan. Böyle değişik bir e, yapısı var Ripple'ın. İstersen şimdi seninle biraz detaylarına girelim.
Evet, yani mesela insanlar oyunlarla nasıl Mario'yla beraber başlıyor, işte Counter'la başlıyor. Kriptolara da başlama coinlerinden, tokenlarından biriydi Ripple. Yani ben açıkçası ilk girdiğimde işte Bitcoin'i gördüm. İkinci öğrendiğim Ripple'da X R P'ydi. Öyleydi iki bin on altı yıllarında, iki bin on yedi yıllarında inanılmaz popülerdi. Zaten onu da göstereceğiz birazdan senin de bahsettiğin gibi. Ee, kısaca bir tarihçesine bakalım, kurucularına bakalım. Ondan sonra senin dediğin konulara, konulara da geliriz. iki bin on iki yılında kuruluyor Ripple nokta net. Şimdi Ripple'da hep karıştırılan bir nokta var. X R P dediğimiz coin'i. Ama Ripple nokta net bir şirket. Aslında şirketin ayrı bir yapısı var, anlaşmaları var, onu yapıyorlar. Bir de X R P'nin var. Şimdi bu iki bin on yedide, iki bin on sekizde ciddi çıkışlarda, boğa sezonunda işte diyorlardı ki Ripple şu bankayla anlaştı, Ripple bununla anlaştı. Herkes X R P yükseliyordu, pumplıyordu, pumplıyordu. Ama aslında orada ince bir çizgi var. Ripple nokta net bir şirket, bir, e, farklı bir işleyişi var, farklı, e, şeyler sunuyor insanlara. X R P coin farklı bir yapısı var. Yani o ikisi aslında tamam aynı şirketin şeyleri ama farklı işlevleri var. Bunu fan tokenlar gibi düşünebiliriz. Yani hani Galatasaray Ama Galatasaray token tamamen onu temsil eden bir şey değil. Onu temsil edip bir özellikleri olan bir token gibi düşünebiliriz. Bu öncelikle bunun ayrışması gerekiyor. Tabii iki bin on yedide, iki bin on sekizde insanlar şundan akın etti Ripple'a. Ripple'ın e, o çok virgüllüydü işte. O zaman meme coin diye bir kavram yoktu. Yani altcoin'lerde değişik değişik şeyler vardı. Göreceğiz birazdan. Ama Ripple yukarılarda bulunup, ilk beşte bulunup sıfır nokta sıfır sıfırlı olan bir projeydi ve insanlar Bitcoin'e bakınca orada bin dolar, iki bin dolar gibi şeyleri görünce Ripple insanların iştahını arttırıyordu. İşte öyle bir algı vardı. Hep anlatıyoruz ya, o küçük coinlere, tokenlara insanlar nedense çok çok artacakmış gibi giriyorlar ama arzı önemli burada işte. O zaman onlar bile oturmamıştı. Arzı anlatan kimse yoktu. Yani bir kripto parada arz nedir? Toplam market cap diyen kimse yoktu. Çok azdı yani sayıları bunları anlatan. O yüzden Ripple da bu, bunun da ekmeğini yedi açıkçası. Evet, Ripple iki bin on iki yılında RippleNet olarak kuruldu. C E O'ları Brad Garlinghouse ve e, teknolojinin başında da David Strauss var. Yani bunları Steve Jobs'la Wozniak'a benzetiyor insanlar. İşte daha çok ön planda olan C E O, konuşan, fuarlara giden, katılan ama o teknoloji altındaki yapıyı yapan da e, Apple'da olan Wozniak gibi burada da David Strauss. Ripple bir transfer sistemi ve burada anlaşmalarını görüyoruz işte. Ripple'ın site, RippleNet'in anlaşmaları. Tekrar söylüyorum, o çok karışıyor. İşte burada görüyorsunuz Bank of America, American Express, yani dünyanın en büyük bankalarıyla, en büyük sermayeleriyle anlaşmaları var. Türkiye'de de Akbank'la bir anlaşma yaptığını duyurmuştu bir iki yıl önce. Yani Akbank Ripple nokta net'in transfer sistemini e, deneyecek. Niye deniyor insanlar? Swift sisteminden dolayı deniyorlar. Şu anda işte bir para göndermek e, üç gün, dört gün sürebiliyor yurt dışına bir para göndermek ve çok ciddi maliyetlerle gönderiyoruz. Ripple işte bunu çözme amacıyla çıktı. Tabii iki bin on altıda, iki bin on dörtte, iki bin on beşte bunu yapan e, çok az proje vardı, çok az coin vardı, token vardı ve iki bin on altı iki bin on yediye baktığımız zaman o çok yüksek çıkışları yaptığı zamana bakınca Bitcoin'in, Ethereum'un en büyük sıkıntısı yavaşlığıydı. Yani işlemler onaylanmıyordu. Bir Bitcoin atmak için bir saat bekleyebiliyordunuz. Artık onlar kalktı, yani onlar da Lightning Network'e geçti işte. Bitcoin, Ethereum bunları çözdü. iki nokta sıfıra geçiyor şimdi. Yani o zaman evet çok önemli bir şeydi bu hız ve e, düşük işlem maliyeti. Ama şu an baktığımız zaman bunu işte her ekosistemde anlatıyoruz. Hemen hemen hepsi zaten bunu sunuyor bize. Yani o noktadan da biraz e, bu sistemi geride kaldı. Ama burada önemli olan işte bu kurumsal bankalarla, kurumsal sermayelerle yaptığı anlaşmalardır RippleNet'in ki hala da devam ediyor. Yani birçok e, anlaşmaları açıklıyor Ripple.
Ripple'ı burada e, sırtına artık sırtında yer kalmadı. İşte en son senin de dediğin gibi e, bir e, S E C davası açıldı. E, her zaman gündemde oldu bu dava ve ciddi düşüş yaşadı. Zaten e, ayı piyasasına girdik. Bir de o dava olunca e, biraz sonra göreceğiz zaten e, grafikte de çok ciddi düşüşler yaşadı. Biz burada bir iki bin on yedi Ocak'ta işte Ripple'ın nerede olduğunu göstermek istiyorduk. Yani biz ilk gördüğümüzde de buralardaydı Ripple. Üçüncü sırada gördüğünüz gibi sıfır nokta sıfır sıfır altı işte yani neredeyse bir meme coin değerinde olduğunu görüyoruz. Ki iki yüz otuz bir milyon dolar o zaman için iyiydi tabii ki. Bitcoin bin dolarmış. Yani baktığınız zaman bu yüz kat artmış. Şu anki fiyatıyla bile yüz kat artmış ki beş yüz kat arttığı noktalara da gelmiş. Ama Bitcoin kırk kat artmış. Yani burada da buradan alan insanlar da Bitcoin'e göre çok çok daha karlı olmuş. Şimdi CoinGecko'ya gelirsek de şu anda altıncı sırada. Dediğin gibi sen ilk onun dışına hiçbir zaman düşmedi. Yani şunu da ben şuradan da adacılara benzetiyorum biraz. X R P, Ripple'ın holder'ları sadık holder'lar. Yani ne olursa olsun bırakmıyorlar, inanıyorlar ve o işte eski ciddi paralar kazanmış holder'lar hala arkasında ya ben bundan para kazandım, bozayım gitsin artık başka şeye geçeyim demiyor. X R P'ye güveniyorlar. Güzel günler geleceğine inanıyorlar.
Evet, yani şöyle bir şey var. Hani ne olursa olsun, yani ne yaşanırsa yaşansın piyasada ve Ripple'ın grafiği özelinde, yani oraya istersen, gerçi şu şeyleri söylemedik daha ama e, maksimum supply vesaire olaylarını, yani e, Ripple hiç yükselmese de böyle o kanser coin lakabını e, hakkını verse de diyelim, böyle aylarca sabit kalsa etse o insanlar ona inanmaya devam ediyor ve hani bir yükseliş yaptığı zaman da hani ben bunları yaşadım çevremde şahsen, o yüzden söylüyorum. Bak gördün mü Ripple, hani Ripple yükseldi mi böyle yükselir işte, hani roketler. Yani o şeyi var. Hani mesela diğer projelerde böyle bir şey olduğu zaman inancını insanlar kaybediyor, zararına satıyor, başkalarına geçiyor falan ama Ripple gerçekten bu konuda o şeyi vermeyi başarmış. Yani o sadakat e, tarafı gerçekten çok güçlü.
Yani zamanında belki de kazandırdığı için yatırımcılara insanlar sempati duyuyor.
Evet, evet.
E, rakamlara kısaca değinelim. yüz milyar adet maksimum arzı. Ripple merkezi bir coin. Yani Ripple'ın madenciliği yok. Ripple'ın herhangi bir şeyi yok. Kalan bütün miktar şirketin elinde. Şirket de bunları şöyle kullanıyor. Bu ödeme araçlarında işte insanların Ripple tutanların daha hızlı, daha entegre, daha ucuz fee bankalarda mesela olarak kullanıyorlar. Şu anda kırk sekiz milyar, yani yüzde kırk sekizi çıkmış durumda bir rakam. Zaman zaman yakılıyor işte bu. Zaman zaman artıyor, piyasaya sürüyorlar. Piyasa değeri de otuz dört milyar dolar. Burada gördüğünüz gibi yani Ledger, Trezor gibi en ünlü soğuk cüzdanları da destekliyor. X R P yani eski olması tabii ki onun için bir avantaj. Şöyle maksimumu bir açalım. Bayağı uzun bir grafik çıkacak zaten.
<laughs>
<laughs>
İşte o insanların Ripple'a inanmasının sebebini burada görüyoruz. Ee, gerçekten yani e, buradaki yani gökdelen e, Dubai'deki Burj Khalifa'yı andıran bir e, şey görüyoruz, grafik görüyoruz.
Evet. Aynen.
Yani o iki bin on iki iki bin on üçlerden beri tabii çok eski olduğu için gelen e, artık çarşaf gibi diyebileceğimiz dümdüz bir grafik var. Oradan geliyor. Yavaş yavaş ilk başta bir artış yapıyor. Daha sonra abi ne zamana denk geliyor o artış? Ben şu anda şeyleri, zamanı göremiyorum.
Şurada zaten yazıyor en yüksek.
All time high evet iki bin on sekiz, yani iki bin on sekiz bu ilk e, artık spike'ların oluştuğu piyasada e, müthiş artışların oluştuğu zaman, e, yani iki bin on sekizde inanılmaz bir yükseliş. Bir anda üç dolar kırk sent. Yani demin göstermiştik bir Ocak iki bin on yedide sıfır nokta sıfır sıfır altı yani e, sentin bile artık onda biri değerinde e, ken bir anda üç kırk dolara e, fırlıyor. Yani müthiş bir artış. Ondan sonra tabii düzeltmesini yapıyor. Bir süre daha sabit gidip işte ne kadar sabit gittiğinde buradan görüyoruz. Yani o yükselişlerin arası, yükseliş ve düşüşlerin arası gerçekten çok uzun süreler bunlar. Yıllara varan süreler. E, ondan sonra yine e, kendi boğasını yaşayıp yine birkaç defa e, daha böyle güzel ataklar yapıp şu andaki haline görüyor. Tabii burada majör olarak baktığımız zaman hani all time high'ına geleceğini düşündüğümüz zaman ki yine e, geçen sene böyle bir iki dolarlara göz kırpmıştı. bir yirmilere, bir yirmi beşlere çıkıp insanlar iki dolar Ripple algısını e, aşılamıştı onlara. E, ama burada şey diyebiliriz, yani beklenen şey teknik analiz açısından bakarsak daha detaylı bakacağız birazdan ama hani bu çanağı tamamlaması beklenir ama oralara gelir mi? Çünkü yüzde seksen neredeyse oradan daha düşük bir e, değerde şu anda. Yani bir beş x gibi bir şey yapması gerekiyor açıkçası. E, bu mark piyasa değerinde bunu yapabilir mi?
Evet. <clears throat>
O da tartışma konusu. Piyasanın çok büyümesi lazım. Çok fazla para girmesi lazım ki e, bunu yapabilsin. Öyle söyleyeyim.
Yani yüz milyar dolara yakın all time high'ını yakalayabilmesi için yüz milyar dolarlık bir para girmesi gerekiyor şu anda Ripple'a o rakama ulaşabilmesi için. Şimdi bir saatlik grafiğine bakalım. Çok fazla trade edilen coinlerden biri Ripple aynı zamanda. Yani oynaklığı çok fazla, fiyatı düşük olduğu için e, bu nedenle de çok fazla margin işlem açılıyor. Çok fazla trade eden var. Şimdi şöyle birazcık kısarsak destek ve dirençleri görelim burada.
Şimdi şu kanala girdik. Yani artık bu kanalda hareket ediyoruz. Hareketli ortalamaların altında kaldık. Yani biz hep buna önem veriyoruz. Çünkü hareketli ortalamaları kırınca gerçekten güzel yükselişler yakalıyoruz ki bu saatlik hareketli ortalamaları. Şu anda altında devam ediyoruz. Biz şu kanalda ilerlediğini görüyoruz. Yani altta bizim desteğimiz sıfır altmış dört sıfır altmış yedi aralığında. Yukarıda da şu anda sıfır yetmiş yedi üst direnç olarak görüyoruz. Bunun üstünde de sıfır doksan bir var gördüğünüz gibi. Yani bunu kırabilirsek yukarıyı deneyebiliriz. Günlüğe baktığımız zaman da, yani uzun vadede de takip ettiğimiz bir coin bizim. Şöyle aslında bir kırılım yaşadı burada. Yani bunun içinde gidiyor. Şu anda daralıyor işler. Biz burada şöyle bir beklentimiz var açıkçası. Yani buradan benim beklentim bu şekilde yukarı doğru kırılması. Tabii piyasanın stabil veya iyi gitmesi durumunda, yani Bitcoin'de otuz dört binler, otuz beş binler aşağıdaki işte desteklere dokunursak bu aşağı doğru da kırılabilir. O zaman da işte sıfır elli ikileri konuşabiliriz. Ama bizim beklentimiz stabil ve iyi gitmesi durumunda piyasanın, ki öyle olmasını umuyoruz, öyle umut ediyoruz şu anda. Bunun sıfır doksan bir hatta bir dolar civarlarına gelebileceğini düşünüyoruz. Günlük grafikte baktığımız zaman, ki yani bu da hani günlük diyoruz, buraya gelmesi şu an çizdiğim kabaca çizimle bile işte on yedi Haziran olarak gözüküyor.
Evet, yani burada günlük grafikte R S I'nin da yukarı kafasını çevirmesi olumlu, olumlu bir gösterge. Yani orada e, artışa çok fazla yeri var açıkçası. Yani e, orada artış e, gösterebileceği bir alan var. Önünde açık bir alan var. Bakalım tabii nasıl olacak ilerleyen günlerde göreceğiz. Bizim e, buradan gördüğümüz büyük çerçevede e, özeti bu şekilde.
Evet, yani şöyle bir durum var. S E C davasını da büyük ihtimal Ripple'ın kazanacağı söyleniyor. Çünkü işte eski S E C başkanı da yorum yaptı. Ripple büyük ihtimalle kazanabilir davayı dedi. Bu da ciddi bir olumlu hava getirecektir Ripple için. Yani böyle bir davada aklanmak, Amerika gibi bir kurum, devlette bunu sağlamak onunla güzel bir hava.
Tabii Amerika'ya karşı e, kazanmış oluyor. Artık burada galibiyetlerin en büyüğü, yani artık müthiş bir rüzgar arkasına alacaktır bence de orada.
Evet, o durumda işte senin dediğin gibi o çanakları bile konuşuyor olabiliriz. Yani bir ödeme sistemi olarak kullanılabilir mi? Kullanılabilir. Yani bence Swift'in yerine başka bir ödeme sistemi geçecek ve şu anki anlaşmalarıyla gördüğümüzde Ripple burada liderlik ediyor. Yani çok fazla firma var şu anda bunu sağlayabilen teknolojisiyle ama Ripple hem eski olması, işte eskiden beri anlaşmalarını yapıyor ve bunu ilk e, ortaya çıkaran Ripple olması. Yani bunun mutlak amacı buydu. Swift'in yerine geçebilmekti. E, dava da onlar için önemli. Güzel bir hava var gibi duruyor Ripple'da. Piyasalarda yukarı yönlü kırılırsa Ripple için güzel günleri göreceğiz gibi duruyor.
Evet, bakalım. Bakalım nasıl olacak? O sadık kitle e, tekrar sokaklara dökülecek mi? Hep beraber hep beraber göreceğiz. E, eklemek istediğim bir şey yoksa artık noktalayalım abi videoyu istersen.
Herkese yine bol kazançlar diliyoruz.
Evet, geleneksel e, isteğimizi yaptık. E, arkadaşlar evet, yani başka yorumlarınız olursa tabii Ripple önemli bir proje. E, tutanlar olabilir ellerinde. Hani sizin yorumlarınız varsa onları da yorumlara bekliyoruz sorularınızla beraber. Ayrıca başka incelememizi istediğiniz projelerle ilgili de biz yavaş yavaş aklımızdaki listeyi tamamlamaya başladık açıkçası. Büyük oyuncuların e, birçoğunu e, şu anda kanalımızda bulabilirsiniz. E, tabii arada güncellemelerini çekiyoruz ama projenin ana iskeletini anlatmak olarak çoğunu e, tamamladık. Sizin de aklınızda proje önerileri varsa onları yazabilirsiniz diyoruz ve videoyu kapatıyoruz. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. E, zile basmayı unutmayın diyoruz. Ayrıca et kriptomuhabbet hesabından, Twitter hesabından bizi takip ederek, bildirimleri açarak güncel haber akışlarına vakıf olabilir. Yatırım kararlarınızı buna göre verebilirsiniz diyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Sizi seviyoruz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.